Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Bugün çok güzel sorular var karşımızda. Öncelikle bir polinom sorusu çözeceğiz beraber. İsterseniz her zamanki gibi önce siz soruyu bir okuyup çözmeye çalışabilirsiniz. Ardından benim çözümümü izleyebilirsiniz. Px polinom Qx baş katsayısı tam sayı olan üçüncü dereceden bir polinomdur diyor. Gördüğünüz gibi Px polinomu Qx'lerle alakalı olmuş. Yani Qx bölü x artı Qx eksi bir bölü x eksi iki artı Qx eksi üç bölü x eksi beş tarzında veriyor. Şimdi gençler, soruyu hiç okumadan önce öncelikle size şunu söyleyeyim. Bir polinom başka polinomlara bölünüyorsa buradaki x, x eksi iki ve x eksi beş gibi şeylerin de bir polinom olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani Qx x'e bölünebiliyor, Qx eksi bir de x eksi ikiye bölünebiliyor diyebilmemiz lazım. Buradaki kastımız tam bölünebilmektir. Yani sonuçta buranın tekrardan yine Px tarzında bir polinom olabilmesi için Qx'in x'e tam bölünmesi lazım. Qx eksi birin de x eksi ikiye tam bölünmesi lazım. Yani şuradan şunu anlıyorum. Bakın x'i sıfır yapan sayı, paydayı sıfır yapan sayı x'in sıfır olduğu durumdur. O zaman x yerine sıfır yazdığım zaman ben şunu anlıyorum. Qx'in sıfır, e, x yerine sıfır yazdığımda sıfır olması lazım. Yani Q sıfır sıfırdır. Onu şu şekilde yazalım. Q sıfır eşittir sıfırdır diyebilmem lazım. Yine aynı şekilde bakın burayı sıfır yapan değer x'in iki olduğu değer. X yerine iki yazdığım zaman Q biri elde ediyorum. Yine Q birin ne olması lazım? sıfır olması lazım. Q sıfır sıfırdır. Q bir de sıfırdır diyebilmem lazım. Yine bak burayı sıfır yapan değer x eşittir beş durumda sıfırdır. X yerine beş yaptığımızda Q ikiyi elde ediyorum ben. Yine Q ikinin de ne olması lazım? sıfır olması lazım. Buradan ben şunu söyleyebilirim. Qx fonksiyonu başta bir a gibi bir katsayı olsun. sıfır yazınca sıfır olması için şöyle diyelim. A çarpı x çarpı x eksi bir çarpı x eksi ikidir diyebilirim. Bakın x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki üçüncü dereceden bir polinom olmuş oluyor. A da burada bir tam sayı olacak. Yani biz Qx fonksiyonu yerine istersek a çarpı x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki yazabiliriz. Bu x, x eksi bir ile x eksi ikinin nereden geldiğini inşallah anlamışsınızdır. Yani x dediğimiz sayı Q sıfırdan geliyor. Qx'e x yerine sıfır yazdığımızda sıfır olması için buradaki x'in sıfır yapıyor burada. Yine Q birin sıfır olması için x eksi bir olması gerekiyor. Q ikinin sıfır olması için x eksi iki olması lazım. Yani bir verince sıfır, iki verince sıfır, sıfır verince sıfır olacak mantığı var burada. Şimdi soruya geçecek olursak Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi x eksi bir ile bölümünden kalan demek x yerine bir yaz demek. Burayı sıfır yapan değer x eksi biri sıfır eşliyorum. X yerine bir yaz demek. Yani bana neyi soruyor aslında? P biri soruyor. Şimdi gençler P biri yerine yazacak olursam bakın sadece x yerine bir yazıyorum. Q bir bölü bir artı bir yazdığım zaman Q sıfır bölü bir yazdım. Eksi bir oldu. Artı bir yazdığım zaman Q bir eksi üçten eksi iki oldu. Bölü bir yazınca eksi dört değerini buluyoruz. Şimdi Q birin ne olduğunu biliyorum ben. sıfır olduğunu biliyorum. Burası gitti. Q bir sıfır olduğu için burası sıfır. Yine Q sıfırın sıfır olduğunu biliyorum. Burayı da git, eledim. Neyi bilmiyorum? Q eksi ikiyi bilmiyorum. Q eksi ikiyi bulmak için de x yerine eksi iki yazabilirim. X yerine eksi iki yazmak için bakın Q eksi ikiyi arıyorum ben. X yerine eksi iki yazdım. A çarpı eksi iki çarpı x yerine eksi iki yazdığımda eksi iki çarpı eksi bir, eksi iki eksi birden eksi üç geldi. Yine eksi iki eksi ikiden eksi dört sayısını elde ettim. Buradaki Q eksi ikiyi düzenlersek, yani eksi iki ile eksi üçü çarptım. Ee, eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere iki altı. altı ile dördü çarptım yirmi dört. Eksi yirmi dört olmuş oldu. A çarpı eksi yirmi dört. Ya da istersem eksi yirmi dört a'dır diyebilirim Q eksi ikinin. Burada yerine yazdım. Bakın ne oldu P birimiz? A çarpı eksi yirmi dört ya da eksi yirmi dört A bölü eksi dört. Eksi yirmi dördü eksi dörde bölersek altı A gibi bir sayı bulmuş olduk. Şimdi A'nın bir tam sayı olması gerekiyor. Demek ki P bir polinomu altı A sonucunu verecek bize. Yani A bir tam sayıysa altının bir katı olması lazım. Burada altının tam katı olan on beş, on altı, on yedi ve on dokuzu elerim, on sekiz olduğunu söyleyebilirim. Sorunun cevabı on sekizdir. Evet. Güzel bir soruydu. İnşallah anlaşılmıştır. Diğer bir soruya geçiyorum. Bir balıkçı on altı kilogram çinekop, yirmi kilogram mezgit, elli kilogram istavrit yakalamış. Daha sonra fiyatlarını çinekop mezgitten, mezgit de istavritten yüzde yirmi beş daha pahalı olacak şekilde ayarlamıştır diyor. Bu yüzde yirmi beş olayını şöyle bir bastırayım gençler. Bir fiyat yüzde yirmi beş fazlası, bakın fazlası ne demek? yüz yirmi beş bölü yüz demek. Yani <clears throat> yirmi beşe sadeleştirirsek yüz yirmi beşi yirmi beşe böldüm beş, yüz yirmi beşe böldüm dört. beş bölü dört katı anlamına geliyor. Bu şu demek, yani hangi balıklarımız vardı bizim? Çinekop, mezgit, bir de istavrit vardı. Şimdi çinekop mezgitten yüzde yirmi beş fazlaymış. Mezgit de istavritten yüzde yirmi beş fazlaymış. Yani herhangi birisine x diyelim. Buraya x dersek burası beş x bölü dört olacak. Burası da beş x bölü dördün beş x bölü dört, beş bölü dört katı, yani yirmi beş x bölü on altı olmuş olacak. Yani bunlar fiyatları söyleyebiliriz. Bakın beş x bölü dört x'in yüzde yirmi beş fazlası. yirmi beş x bölü on altı da beş x bölü dördün yüzde yirmi beş fazlası. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Evet. Şimdi on altı kilogram çinekop demişti. on altı ile yirmi beş x bölü on altıyı çarpıyoruz. Şuraya yazalım. on altı çarpı yirmi beş x bölü on altı. on altılar sadeleşecek gördüğünüz gibi. Artı Ne kadar mezgit vardı? yirmi kilogram vardı. E, yirmi çarpı beş x bölü dört. Burada yirmi ile dört sadeleşecek. beş olacak burası. Artı e, ne kadar istavrit vardı? elli kilogram istavrit vardı. elli çarpı x. Şimdi burada on altılar sadeleşince yirmi beş x gelecek. Yine yirmi ile dört sadeleşince beş kere beş yine bir yirmi beş x gelecek. Bir de artı elli x var. Bunların hepsinin toplamı yüz x. Toplam fiyatı verecek. Toplam fiyatında bin altı yüz elli lira olduğunu söylüyor. O zaman biz buradan x'in on altı virgül beş olduğunu söyleyebiliriz. Bize neyi soruyor? Mezgit'in satış fiyatı kaç liradır diye soruyor. Yani on altı buçuğun beş ile çarp sonra dörde böl diyor. beş ile çarparsak beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere altı otuz, iki de elde var otuz iki, elde var üç, beş kere bir beş, altı yedi sekiz, seksen iki buçuk gibi bir sayı oluyor. Doğru mu yaptık? beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere altı otuz, iki de elde var otuz iki, beş kere bir beş, altı kere beş otuz, otuz iki elde var üç, beş kere bir beş, üç de elde var sekiz, sekiz, evet seksen iki buçuk gibi bir sayı oluyor. Birazcık değişik bir sayı oldu. on altı buçuğun beş katı seksen iki buçuk. Evet, seksen iki buçuğu dörde bölmemiz lazım. Bunu da şöyle yapalım. seksen iki buçuk bölü dört yapalım. sekize dört iki kere var. iki kere dört sekiz çıktı sıfır. ikiyi indirdik. Gördüğünüz gibi iki dörde bölünemiyor. O yüzden e, buradaki beşi de indirdiğimizde buraya bir sıfır atmamız lazım. Buraya virgül atıyoruz. yirmi beşte dört kaç kere var? altı kere dört yirmi dört. altı kere var. altı kere dört yirmi dört çıkardık. bir kaldı. sıfır attığımızda onda dört iki kere var. iki kere dört sekiz. En son iki kalıyor. Bu da yirmide dört beş kere var. yirmi virgül altı yüz yirmi beş diye bir sayı çıktı. Evet, cevabı yirmi diyor ama aslında tam olarak değil. yirmi lira altmış iki buçuk kuruş gibi bir sayı olacak. Birazcık gıcık. Tam olarak kısmı yirmidir diyebiliriz. Neden direkt yirmi almış bilmiyorum. Sayılar birazcık gıcık, o yüzden diyebiliriz ama normalde yirmi virgül altı yüz yirmi beş diye bir sayı olması lazım. İnşallah anlaşılmıştır. Özellikle bu beş bölü dört katı, yani yüzde yirmi beşi beş x bölü dört şeklinde yazabilmek önemli burada. Gerisi bir denklem sorusu aslında. Bir sorumuz daha var gençler. Evet. Matematik ve Türkçe dersinden eşit sayıda not kağıdı çıkaran Mine bunları panoya yan yana asarken her Türkçe notu için dört, her matematik notu için üç raftiye kullanıyor diyor. Yani şöyle Türkçe notu olsun. Şurada matematik notu olsun. Bunların eşit sayıda olduğunu söylüyor değil mi? Eşit sayıda, yani x tane Türkçe notu var, x tane matematik notu var. Her Türkçe için dört tane kullandığı için dört x diyebiliriz. Her matematik için üç tane kullandığı için üç x diyebiliriz. Devam edelim.
Raptiyesi yetersiz olduğu için yan yana olan her iki kağıdı raptiyelerden biri ortak olacak şekilde asıyor. Yan yana olan her iki kağıdı raptiyelerden biri ortak olacak. O zaman şimdi x tane kağıdı yan yana asarsam ben e, x eksi bir tanesini aradan çıkartırım. O zaman dört x'ten x eksi bir çıkacak diyebilirim. Yine üç x'ten e, x eksi bir çıkacak diyebilirim. üç x eksi x eksi bir. Düzenlersek ne olur burası? dört x eksi x üç x eksi x'ten artı bir geliyor. üç x eksi x'ten e, artı iki x eksi x'ten gene bir artı bir geliyor. Devam edelim. Tüm notları az, e, her iki kağıdı raptiyelerden biri ortak olacak şekilde asıyor. Tüm notları astığında elli altı raptiye kullandığını hesaplıyor. Türkçe notları ile matematik notlarını arada boşluk kalmayacak şekilde asıyor. Şimdi şuradaki cümle önemli. Burayı ben direkt elli altıya eşitleyeceğim ama arada boşluk kalmaması ne demek? Bu bir tane daha raptiye az kullanması demek. O yüzden bir tane daha çıkartıyorum. Bunu elli altıya eşitlemem lazım. Evet, düzenlersek artı bir artı bir artı iki bir çıkardık. Artı bir. beş x artı bir eşittir elli altı. beş x eşittir elli beş. X'in buradan on bir olduğunu söyleyebilirim. Çok değişik bir soru. Şu aslında şuradaki bilgiyi bir önceki cümlede söylemesi gerekiyor. Onu söyleyebilirim yani. elli altı sayısını önce söylemesi gerekiyor. Soruyu hazırlayan kişi şu cümleyi bir önceki cümlenin üstüne yazsa, yani tüm notları aslında elli altı raptiye kullanırım. Bunun bir altına yazması gerekiyordu. Çünkü bu artı biri tekrardan bir raptiye az kullanacağımızı burada elli altıdan sonra söylemiş. Halbuki önce eksi biri söylemesi lazım bu soruda. Sıkıntı yok. Önemli olan soruyu anlayabilmek. Panoya asılan Türkçe notları kaç tanedir? on bir tanedir diyebiliriz. İnşallah anlaşılmıştır. Bakın dört x üç x yapmak önemli. Buradan x eksi bir tane az kullanacağım. Buradan da x eksi bir tane az kullanacağım. Sonuçta bir tane daha az kullanacağım. Türkçe ile matematiği de ortak bir yan yana astığımızı söylüyoruz. Bir tane daha az kullanacağım. O yüzden hepsinin toplamı beş x artı bir olmuş oluyor. Bunu elli altıya eşitleyebilmek x'i de on biri bulduruyor bize. Güzel soruydu. İnşallah anlaşılmıştır. Kanalımıza abone olmayan mümkünse abone olursa mutlu oluruz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Arkadaşlarınıza e, tavsiye ederseniz yine çok mutlu olurum gençler. Ne kadar çok kişi gelirse kanalımıza o kadar güzel sorular elde ederiz. Her bir soru size bir şeyler katar, bir şeyler öğrettir size diye düşünüyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.